Hepinize merhabalar. 6 Şubat 2023 tarihinde meydana gelen Kahramanmaraş depreminin ardından birçok ünlü isim harekete geçti. Felaketin ardından Esra Erol, ATV'de yaptığı programla sıkça gündeme gelen Esra Erol da öylece beklemeyi kabul etmediğini söyleyerek Kahramanmaraş, Gaziantep, Hatay, Malatya, Adıyaman, Adana ve diğer çevre illeri etkileyen depremin yaralarını sarabilmek için depremde yakınlarını kaybedenler için çalışma başlatacağını söyledi. Esra Erol şu ifadelere yer verdi. Kayıplarımız için önemli duyuru. Kayıp yakınlarınızın bulunması için 24 saat telefon başındayız. Bizi arayın diyerek iletişim numaralarını paylaştı. Milletimiz adına kendisine çalışmalarından dolayı teşekkür ediyoruz. İyi ki varsın Esra Erol.